Bugün sanayi, ticaret ve kültür şehri olan Kayserimizin aynı zamanda bir tarım ve hayvancılık şehri olduğuna ilişkin bilgi ve verileri sizlerle paylaşmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. iki bin iki yılında bir buçuk milyon ton olan bitkisel üretim miktarını dört nokta yedi milyon tona ulaştırdık. altı yüz üç bin sıfır altmış altı hektar ile onuncu sıradan altıncı sıraya yükseldik. dört nokta üç milyon dolar olan tarım ve gıda ürünleri ihracatımız on bir kat artarak iki bin yirmi üç yılı sonunda elli bir milyon dolar olarak gerçekleştirilmiştir. beş yüz yetmiş iki olan gıda denetimi sayısı yirmi dört bin yedi yüz altmış üçe çıkmıştır. iki bin yirmi üç yılında ise bir nokta üç milyar T L tarımsal destekleme ödemesi yapıldı. Aspir üretiminde birinci sıradayız. Çerezlik ayçiçeği üretiminde birinci sıradayız. Çavdar üretiminde birinci sıradayız. Patates üretiminde ikinci sıradayız. Çerezlik kabak üretiminde ikinci sıradayız. Kimyon üretiminde ikinci sıradayız. Arpa üretiminde dördüncü sıradayız. dört yüz yirmi yedi bin büyükbaş hayvan sayısı ile ülkemizde dokuzuncu sırada yer almaktayız. Kırmızı et üretimimiz yıllık otuz yedi milyon kilograma ulaşmıştır. Türkiye alabalık yavru yumurta ihtiyacının yüzde otuz yedisi ilimizden karşılanmaktadır. Türk somonu üretimi ve ihracatının önemli merkezlerinden biri haline gelmiştir. Kocasinan Organize Tarım Bölgesi iki bin yirmi üç yılında tüzel kişilik kazanmıştır. otuz iki adet proje hazırlanmış, bakanlığımız başta olmak üzere ilgili kurum ve kuruluşlara gönderilerek takibi yapılmaktadır. Bakanlığımız ve diğer kaynaklı projelerimiz on dokuz adettir ve desteklerini esirgemeyen Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı'ya, Kayseri Valimiz Sayın Gökmen Çiçek'e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç'a ve emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum.